Merhaba arkadaşlar, Coin Evreni YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir ön satış videosuyla sizlerle beraberiz dostlar. Bu videomuzda Zebec Protokol projesinin Bitget borsası üzerinden ön satışına nasıl katılırız bunlardan bahsedeceğiz ve detayları sizlerle beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle hatırlatmalarımızı yapalım. Bizlerle nerelerden iletişime geçebilirsiniz? Kanalımıza geldiğimiz zaman bizim burada Twitter sayfamız, Telegram sohbet grubumuz ve Telegram duyuru kanalımız mevcut arkadaşlar. Özellikle Telegram sohbet grubumuza gelerek soru, görüş ve önerilerinizi bizimle burada paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımızın açıklamalar kısmında da sosyal medya kanallarımızı bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer videolarımızı kaçırmak istemiyorsanız diyelim. Ve şimdi duyuru sayfamıza geri dönelim arkadaşlar. Bitget Launchpad üzerinden Zebec Protokol projesinin ön satışına bizler nasıl katılacağız? Şimdi duyuru sayfasından bunları beraber inceleyeceğiz sizlerle. Öncelikle Zebec Protokol kullanıcıların her saniye ödeme ve dağıtım göndermesine olanak tanıyan bordro, nakit akışı ve token hak edişini yani vestingini dönüştürecek sürekli bir uzlaşma protokolüdür demişler. Zebec protokolünün ayrıntılı raporuna da buradan göz atabilirmişiz. Şimdi öncelikle tokenimizin ismi Zebec Protokol olacak arkadaşlar. Solana blockchain ağı üzerinde çalışan bir protokol olacak. Toplam arzı 10 milyar adet ZBC token olacak arkadaşlar. Toplam arzı olarak ilk dolaşım arzı yani borsalarda listelendiği zaman ilk dolaşım arzımız 460 milyon adet olacak dostlar. Bu Launchpad yani Bitget Launchpad üzerinden satışa sunulacak miktar ise 4.761.905 adet ZBC token Bitget Launchpad üzerinden satışa sunulacakmış. Toplamda 2000 bilet arkadaşlar alım hakkı kazanacak bu ön satış için. Şimdi bizler birazdan nasıl bilet kazanırız ve bu ön satışa nasıl katılırız bunu da inceleyeceğiz sizlerle arkadaşlar. 2000 adet bilet ön satışa katılım hakkı kazanacak. Bilet içeriğimiz ise kazanan her bilete arkadaşlar 2380 adet ZBC token gönderilecek her kazanan bilet için 2380 adet ZBC token. Peki ön satış fiyatımız ne olacak arkadaşlar? Bir ZBC token 0.021 dolar üzerinden ön satışta satılmış olacak kazanan kişilere. Şimdi hak ediş yani vesting arkadaşlar, vesting'i birçok arkadaşımız biliyordur. Vesting Bizim ön satıştan aldığımız tokenlerin bize dağıtım çizelgesi arkadaşlar. Yani kazandığımız, ön satıştan aldığımız tokenleri biz çoğu ön satışta direkt kilitsiz bir şekilde alamıyoruz. Öncelikle aldığımız tokenlerin %30'u veya %20'si TG yani ilk dağıtım olarak bizlere veriliyor. Kalan kısımları ise vesting tablosuna göre aylık veya haftalık olarak bizim cüzdanlarımıza gönderiliyor. İşte bu vesting süreci arkadaşlar şu anda bu token yani bu ön satış için belli değilmiş. Token borsada listelemeden hemen önce açıklanacakmış arkadaşlar. Katılım şeklimiz ise tut ve kazan olarak geçiyor dostlar. Şimdi nasıl katılırız, ne yapmamız gerekiyor bunlardan bahsedeceğiz. Buradaki 2000 adet bilete arkadaşlar kazanan 2000 adet bilet olacak. Bizler bu biletleri nasıl kazanırız? Şimdi bunlara bakacağız. Öncelikle birinci süreç olarak kayıt aşaması olacak arkadaşlar. Kayıtlar 14 Mart sabah saat 10 ve 15 Mart sabah saat 10 arasında yapılacaktır. Kayıtlı kullanıcılar ZBC'ye abone olup token satışına katılmaya hak kazanırlar diyor. Birazdan Bitget Launchpad üzerinden kayıt olacağınız yeri de ben size göstereceğim dostlar. İkinci olarak da bu ön satışa kayıt olduktan sonra ikinci olarak bilet kazanımı olacak arkadaşlar. Bizler ön satışa katılım hakkı için bilet kazanmaya çalışacağız. Peki bizler bu biletleri nasıl kazanacağız arkadaşlar? Bakın burada bize bir tablo verilmiş. Tut kazan olarak geçiyor arkadaşlar. Ön satışlara tut kazan olarak katılıyoruz. Peki ne tutuyoruz arkadaşlar elimizde? USDT tutuyoruz dostlar. Buradaki tabloya göre sizler Bitget borsası hesabınızda spot veya vadeli işlemler kısmında arkadaşlar, bu iki kısımdan herhangi birinde bu tabloya göre 500 USDT ve 2000 USDT arasında bir bakiye tutarsanız bir adet bilet kazanacaksınız. 2000 USDT ve 10.000 USDT arasında bir bakiye tutarsanız 2 bilet kazanacaksınız ve bu şekilde tabloya göre buradan bilet kazanacağız dostlar. Daha sonrasında bir de bonus kısmımız olacak. Daha fazla bilet kazanmak isteyen arkadaşlar borsa üzerinden işlem hacmi yaparak da bilet kazanabilecekler. Buraya baktığımız zamansa işlem hacmi 100.000 doların üzerinde olan kullanıcılar 5 adet bilet kazanacaklar arkadaşlar. İşlem hacmi 200.000 doların üzerinde olan kullanıcılar ise 10 adet bilet kazanacaklar. Peki hocam bu işlem hacmi dediğimiz nedir diyen arkadaşlar varsa onu da şu şekilde kısaca açıklayalım arkadaşlar. Sizler örneğin borsa üzerinden 100 dolarlık bir alım işlemi ve ardından da tekrar 100 dolarlık bir satım işlemi yaptığınız zaman toplamda 200 dolarlık bir işlem hacmine ulaşmış oluyorsunuz arkadaşlar. Buradaki örneğin 100.000 dolarlık işlem hacmine ulaşmak için de 1000 dolar üzerinden örnek verirsek sizler 1000 dolarla 100 kere işlem yaparsanız alım veya satım fark etmez. 1000 dolarla 100 defa işlem yaparsanız 100.000 dolarlık işlem hacmine ulaşmış olursunuz. Fakat buradaki bonus biletleri kazanmak için arkadaşlar öncelikle yukarıdaki tut kazan kısmında minimum bir adet buradan bilet kazanmış olmanız gerekiyor. Bakın burada bizi uyarmışlar arkadaşlar. Sahip olduklarınız üzerine ek bilet talep etmek için demişler. Yani bakın burada kullanıcıların işlem bonusu oturumuna katılabilmesi için, yani buradaki bonus biletleri alabilmeniz için işlem hacmi yaparak tut kazan oturumundan en az bir bilete sahip olmalıdır demişler. Yani sizlerin buradaki bonus biletleri kazanabilmesi için öncelikle burada minimum 500 USDT borsa hesabınızda tutarak buradan bir bilet kazanmış olmanız gerekiyor minimum. Buradaki bonus biletleri işlem hacmi yaparak kazanabilmeniz için. Daha sonra bizler buradan biletleri de kazandık. Borsa hesabımızda USDT'de tuttuk, bakiye tuttuk. Daha sonrasında ne yaptık? Bizler bilet kazandık ve üçüncü kısımda bilet dağıtımı olacak arkadaşlar. Elde tutma ve işlem yoluyla elde ettiğiniz toplam bilet sayısını hesaplayıp dağıtacağız demişler. Sonuçlarsa 15 Mart Türkiye saatiyle sabah 11'de açıklanacak arkadaşlar. Kazanıp kazanmadığınız, sizin elinizdeki biletlere alım hakkı kazanmış mı kazanmamış mı biletleriniz, bunu 15 Mart sabah saat 11'de görebileceksiniz Bitget Launchpad kısmı üzerinden. Daha sonra token değişimi olacak arkadaşlar. Bunu da nasıl yapacağız? Kazanan biletlerinizle orantılı olarak. Örneğin sizlerin elinizdeki biletlerden birine arkadaşlar isabet ettiğini varsayıyoruz. Elinizdeki biletlerden birisine alım hakkı tanınmışsa ne yapacaksınız arkadaşlar? Alım hakkınız kadar BGB token, yani borsanın kendi tokeni olan Bitget tokeni arkadaşlar alım hakkınız kadar. Alım hakkınız da ne kadar olacak arkadaşlar? Onu da hemen sizlerle hesaplayalım. Örneğin sizin bir adet biletiniz alım hakkı kazandı. Biletimizin içeriği ise ne kadardı arkadaşlar? Bir bilet için bize ne kadar ZBC token verilecekti? 2380 adet. Şimdi hemen basit bir hesap yapalım sizlerle dostlar. 2380 adet ZBC token kazanmış olacağız. Alım hakkı kazanırsak bir ZBC tokenin fiyatı da ön satış fiyatı neydi arkadaşlar? 0.021 dolar. Bunu çarptığımız zaman gördüğünüz gibi 50 dolar değerinde bir alım hakkı kazanmış oluyoruz eğer biletimiz alım hakkına sahip olursa. Bu yüzden ne yapacağız arkadaşlar? Buradaki token değişimi kısmında Yani 15 Mart sabah saat 11 ve 16 Mart sabah saat 9 tarihleri arasında bizler kazanan biletimizle orantılı olarak, örneğin bir adet biletiniz kazanmışsa sizler 50 dolar değerindeki BGB token ile ZBC tokenini takas edeceksiniz. Yine Launchpad kısmı üzerinden arkadaşlar. Daha sonrasında da token dağıtımı olacak. Proje halka açık olarak listelenmeden önce, yani Bitget borsası üzerinde ZBC token listelenmeden önce değiştirilen tokenlerimiz hesabımıza gönderilecekmiş. Daha sonrasında ZBC listeleme olacak arkadaşlar. Ne zaman olacak? 16 Mart saat 1'de arkadaşlar. 16 Mart saat 1'de ZBC USDT işlem paritesi Bitget borsası üzerinden açılmış olacak ve bizler de eğer kazanmışsak tokenlerimizi, ZBC tokenlerimizi Bitget borsası üzerinden satabileceğiz. Şimdi öncelikle bu ön satış etkinliğine ve gelecekte yapılacak olan ön satışlara katılabilmek için Bitget borsasında bir hesabınızın olması gerekiyor arkadaşlar. Bu sebeple Bitget borsası kayıt linkini videonun açıklamalar kısmında size bırakacağım. O link üzerinden borsaya kayıt olup giriş yaptıktan sonra yapmanız gereken kimlik onayınızı tamamlamak olacak arkadaşlar. Çünkü kimlik doğrulamasını tamamlamayan kullanıcılar Bitget borsası üzerinden ön satışlara katılamıyorlar. Bunu da belirtelim. Kaydolup girişinizi yaptıktan sonra borsaya buradaki kısımdan, bakın buradaki ikona tıkladığınız zaman burada kimlik doğrulaması kısmını göreceksiniz arkadaşlar. Buraya geldikten sonra buradaki bireysel doğrulama kısmına geleceksiniz ve buradan ülkenizi seçeceksiniz. Daha sonra isim ve soy isim ve buradan ne ile kimlik onayınızı tamamlayacaksınız onu seçiyorsunuz. Pasaport veya kimlik kartı olarak seçtikten sonra buraya da TC kimlik numaramızı yazıyoruz. Daha sonrasında kimliğimizin ön yüzünü, kimliğimizin arka yüzünü ve bu şekilde bir kağıda Bitget ve günün tarihini yazdıktan sonra bu kağıt ile beraber elimizde kimliğimizi tutarak bir fotoğraf çekiyoruz ve bu fotoğrafı da buraya yüklüyoruz. Daha sonrasında gönder butonuna basarak kimlik onayımızı gönderiyoruz arkadaşlar. Kimlik onayımız tamamlandıktan sonra da artık Bitget borsası üzerinden ön satışlara katılabiliyoruz. Peki Launchpad kısmı nerede arkadaşlar? Bitget borsasının ana sayfasına geldiğiniz zaman bakın buradaki yukarıdaki menüde Launchpad kısmını sizler de göreceksiniz. Buraya geldikten sonra şu anda ZBC tokenin, yani Zebec protokolün burada görünmediğini görüyoruz arkadaşlar. Fakat ön satış kayıtları başladığı zaman, yani ne zaman arkadaşlar, tekrar bakalım. Kayıtlar 14 Mart sabah saat 10'da başlayacak. 14 Mart sabah saat 10'da sizler de buradaki Launchpad kısmına geldiğiniz zaman Burada Zebec protokolü göreceksiniz arkadaşlar. Ve öncelikle buradan bu Launchpad sayfası üzerinden Zebec protokolün ön satışına kayıt olacaksınız. Daha sonrasında da yine ne yapacağız arkadaşlar? Bilet kazanmak için bizler 14 Mart sabah saat 10 ve 15 Mart sabah saat 10 tarihleri arasında borsa hesabımızda spot veya vadeli işlemler kısmında elimizde bakiye tutarak bu tabloya göre arkadaşlar bilet kazanacağız ve bu bakiyelerimizin ekran görüntüsü bu tarihler arasında herhangi bir saatte alınacakmış arkadaşlar. Onu da belirtmiş olalım. Yalnızca spot kısmında değil, vadeli işlemler kısmında da eğer bakiye tutarsanız onlar da ön satışa katılım için geçerli sayılacak arkadaşlar. Daha sonrasında da üçüncü kısımda elde tutma ve işlem yoluyla elde ettiğimiz toplam bilet sayısı hesaplanacak ve sonuçlar da 15 Mart sabah saat 11'de açıklanacak arkadaşlar. Yine kazanıp kazanmadığınızda bu sayfa üzerinden Zebec protokole tıkladığınız zaman bu sayfa üzerinden görüntüleyebileceksiniz. Daha sonrasında dördüncü kısımda da token değişimi yapmamız gerekecek. Bizler eğer kazanmışsak kazanan bilet sayımızla orantılı olarak, örneğin bir biletimiz kazanmışsa 50 dolar değerinde BGB tokeni ne yapacağız arkadaşlar? Buradaki Launchpad kısmından ZBC tokenleriyle değiştireceğiz. Örneğin sizin 2 adet biletiniz de kazanmış olabilir arkadaşlar. Eğer 2 adet biletiniz kazanmışsa bu sefer 100 dolar değerinde BGB token alacaksınız. Ve bu 100 dolar değerindeki BGB tokeni Launchpad kısmından Zebec protokol kısmına girerek ne yapacaksınız? ZBC tokenle takas edeceksiniz. Daha sonrasında da tokenlerimiz proje listelenmeden önce, yani 16 Mart saat 1'den önce arkadaşlar bizim hesaplarımıza gönderilecek alım yaptığımız ZBC tokenlerimiz. Evet, ön satışa katılım bu şekilde arkadaşlar. Ayrıca size şöyle bir bonus kısmından da ben bahsetmek istiyorum. Bakın buradaki yukarıdaki menüde daha fazla kısmına geldiğiniz zaman burada ödül merkezini göreceksiniz arkadaşlar. Buraya girdiğimiz zaman bakın burada görevleri tamamladığınız için 153 dolar ödülü kazanın diyor arkadaşlar. Buradaki görevleri yaparak da bizler 153 dolar değerinde bonus bir ödül kazanabiliyoruz. Kısaca size bunlardan da bahsetmek istiyorum. Bakın buraya geldiğimiz zaman bizler borsaya başarılı bir şekilde kayıt olup KYC yani kimlik onayımızı yaptıktan sonra 3 dolar değerinde bir kupon burada kazanabiliyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında da ikinci olarak ilk yatırmanızı yapın ve bakiyenizi USDT vadeli işlemler cüzdanınıza transfer edin.
Ve aktardığınız miktarın %5'i arkadaşlar sizlere deneme fonu olarak iade edilecektir demişler. Buradan da maksimum 100 USDT yani 100 dolarlık bir ödül kazanabiliyoruz arkadaşlar. Örneğin sizler 2000 dolarlık bir bakiyeyi USDT vadeli işlemler kısmına aktarırsanız bunun %5'i yani 100 dolar değerindeki ödül sizlere deneme fonu olarak iade edilecekmiş arkadaşlar. Üçüncü görev olaraksa ilk işlem ödülümüz olacak. İlk vadeli işleminizi yapın. Hem USDT vadeli işlemler hem de coin vadeli işlemler için geçerli 20 dolarlık kupon kazanın demişler arkadaşlar. Yani sizler vadeli işlemlerde ilk kez işlem yaptığınız zaman 20 dolar değerinde de yine bonus bir ödül kazanacaksınız arkadaşlar. Son olarak dördüncü olarak ilk copy trade işleminizi yaptığınız zaman da borsa üzerinden bakın burada yukarıdaki menüde copy trade kısmı da var arkadaşlar. İlerleyen dönemde sizlere copy trade'in de nasıl yapıldığını anlatacağız başka bir videomuzda. Buradaki copy trade kısmından da bir işlem yaptığınız zaman 30 dolar değerinde bir kupon kazanıyormuşuz arkadaşlar. Buradan toplamda 153 dolar değerinde bonus kazanmak da mümkün. Fakat şunu da size söyleyelim arkadaşlar. Buradan kazandığınız 153 dolar değerindeki ödülleriniz çekilebilir bir ödül olmayacak. Sizler kazandığınız bu 153 dolarlık ödül ile vadeli işlemler kısmında alım satım yaparak, pozisyonlar açarak kar yaparsanız, örneğin sizler 153 doları vadeli işlemler kısmında 300 dolar yaptığınızı düşünelim arkadaşlar. 300 dolar eksi 153 dolar dediğimiz zaman sizler 147 dolarlık bir kar yapmış oluyorsunuz ve bu 147 doları çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Yani burada kazandığınız 153 dolar çekilemiyor. Fakat bu 153 dolarla yaptığınız kar kısmı çekilebilir oluyor arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olalım. Evet, videomuzun sonuna geldik dostlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.